Yeni Tesla Model Y almak isteyip de sipariş veremeyenler için güzel haber geldi. Yeni sipariş tarihlerini paylaşacağım fakat bu kez farklı bir durum var. Önümüzdeki hafta siparişler ard arda iki gün açılacak. Fakat ilk sipariş tarihinde yani yirmi bir Mayıs saat on sekiz otuzda satışa sunulacak olan model ülkemizde ilk kez satılacak olan uzun menzilli ama uygun fiyatlı seçenek. Peki bu ne demek? Bu bir standart range değil. Arkadan itişli long range Tesla Model Y. W L T P menzili altı yüz yirmi iki kilometre. Fiyatı ise iki milyon altı yüz altmış iki bin altı yüz altmış iki lira. Bu yeni uzun menzilli versiyonu sıradaki bölümde daha detaylı olarak anlatacağım. Eğer yirmi bir Mayıs'ta sipariş vermek isterseniz bu modeli sipariş edebileceksiniz. Ertesi gün yani yirmi iki Mayıs saat on sekiz otuzda ise bir milyon sekiz yüz altmış bin liralık Tesla Model Y Standard Range siparişi açılacak. Daha önceki bölümlerde anlattıklarımı uygulayıp sipariş verebilen birçok takipçim var. Bu yüzden sipariş vermeden önce önceki videolara bir göz atmanızda yarar var. E tabi şimdi karar vermek daha da zorlaştı. Yaklaşık sekiz yüz bin lira farkla altı yüz yirmi iki kilometre menzili mi tercih edersiniz? Yoksa beş yüz kilometrelik versiyon sizin için yeterli mi? Tercihinizi yorumlara yazın. Gelişmeleri paylaşmaya devam edeceğim. Alanlara hayırlı olsun.